Oo Maşa, eski dostum, düğünün varmış, beni niye çağırmıyorsun?
Sen benim dostum değilsin ki, niye seni çağırayım?
Niye dostum?
Sen benden boş para istedin, ben sana boş para verdim.
Eyvallah.
Dedin ki nişanlımdan hoşlanıyorum, nişanlımdan ayrıldım. Sana az yapmışım bilene.
Eyvallah. Geldim senden borç para istedim. İşlerimi de büyüttüm. Ama sen geldin benim emrimin altında çalışmak istedin. Sen benim dostumsun. Seni altımda çalıştıramazdım. Seni nişanlından ayırmak zorunda kaldım. O başkasını seviyordu. Sadece para için seninleydi. Yanımdan gittin. Sokakta yürürken bir tane adama ekmek parası verdin. Hatırlıyor musun o adamı?
Evet, hatırladım o amcayı.
İşte o amca benim babamdı. Miras sana kalsın diye ben senin yanına yolladım. Geçen bir tane teyze senin kapını çaldı. Senden iş istedi. Sen onu bakıcı olarak evine aldın. Senin pisliğini temizledi. Senin yemeğini yaptı. O teyze kimdi biliyor musun? Benim annem. Sana da hatta bir tane kız ayarlayalım dedi. Evlenirsin dedi. O kız kim biliyor musun? Benim öz bacım. Hadi şimdi gidelim düğüne.